Bizim bahçemizde büyük bir elma ağacı var. En güçlü dalında asılıdır salıncağım. Esintiyle beraber bir ileri bir geri sallanırım. Bazen de gölgesinde uzanıp anlattığı hikayeleri dinler, hayallere dalarım. Evet, ağacım benimle konuşur. Yapraklarının hışırtısıyla, dallarının kıpırtısıyla bana öyküler anlatır. Bunları şimdilik sadece ben duyuyorum. Ama bence siz de kulak verirseniz hepsini duyabilirsiniz. Ağacım aynı zamanda çokça cömerttir. Bize bal gibi tatlı elmalar verir. Dallarından kopup yere düşer bazıları. Onları toplamak bile öyle keyiflidir ki. Bir de arkadaşlarım yanımdaysa afiyetle yeriz hepsini. Bir gün dallarda hiç elma kalmadığını fark ettim. Meyvelerini bizimle paylaştığın için teşekkür ederim. Yenileri için çok sabırsızım dedim. Ağacım dallarını bir sağa bir sola salladı. Galiba beni anlamıştı. Sonra ayaklarımın ucuna sarı bir yaprak düştü. Aa, bu yaprak yeni mi? İlk defa görüyorum böylesini dedikten sonra başımı tekrar ağacımın dallarına çevirdim. Bir sürü sarı yaprak vardı. Çok şaşkındım. Yeşillerden sonra sarılar sana çok yakışmış dedim. Yemek vakti için evden çağrıldığımı duyunca içeri girdim. Anne ve babama sarı yaprakları anlatırken pencereden görünen ağacımı merakla izledim. Ertesi sabah garip bir sesle uyandım. Tık tık tık. Bana öyle geldi galiba diye düşünerek uyumaya devam edecekken yine aynı sesi duydum. Tık tık tık. Bu ses cama vuran dallardan geliyordu. Acaba ağacım beni mi çağırıyordu? Yataktan hemen fırladım. Camdan baktım. Dışarıda kuvvetli bir rüzgar vardı. Ağacımın bütün yaprakları da yere dökülmüştü. Çok şaşkındım ve bu durum beni çok üzmüştü. Olamaz! Yapraklarına ne oldu böyle diye sorarken ağlayacaktım neredeyse. Yaprakların olmazsa sen de çok mutsuz hissedersin değil mi? Senin için bir şeyler yapabilmek çok isterdim, dedim aynı üzüntüyle. Rüzgar yavaş yavaş diniyordu. Ağacımın dalları eskisi kadar hızlı sallanmıyordu. Bahçeye inip gövdesine kocaman sarıldım ve fısıldadım. Merak etme, ben hep senin yanındayım.
Sonra ağacımın sesini duymaya başladım. Üzülme küçük dostum. Dökülen yapraklarım toprağa karışacak ve ardından köklerime ulaşacak. Ben onlardan besleneceğim ve baharda yeniden yeşereceğim. Zamanı gelince de size yine lezzetli elmalar vereceğim. Duyduklarım beni çok şaşırttı. Ağacım dökülen yaprakları için benim kadar endişeli görünmüyor gibiydi. Söylediklerinde haklı mıydı? Ama onlar senin yapraklarındı. Hep yanındalardı. Onların ortadan kaybolması seni üzmez mi? Diye sordum ağacıma. Bir sürü soru vardı aklımda. Doğadaki hiçbir canlı öylece kaybolmaz küçük dostum. Bir tırtılı düşün. Ördüğü kozasında uzun bir zaman geçirir. Orada uyuyup gelişir ve bir kelebeğe dönüşür. İşte dökülen yapraklarım da zamanı gelince dallarım da böyle uyanacak ve taze yapraklara dönüşecekler. Yani bize veda etmediler. Sanırım anladım. Sararıp dökülen yapraklar baharda daha güçlü bir şekilde geri gelecekler dedim. Artık mutsuz değildim. Ağacım yine bir sağa bir sola salladı dallarını. Her zamankinden daha heyecanlı bekleyecektim baharı. Rüzgarlı günlerin ardından kış gelmişti. Bahçede arkadaşlarımla kar topu oynarken ağacımın bizi izleyip kıkırdadığını duyabiliyordum. Hatta bazen öyle çok gülüyordu ki dallarında biriken karlar üzerimize yığılıyor, bizi daha çok eğlendiriyordu. Aylar geçti. Hava sonunda ısınmaya başlamıştı. Eriyen karlar da bahçede adeta bir su havuzu oluşturmuştu. Bak, dedi ağacım. Bu karlar eridi diye kayboldular zannetme sakın. Onlar suya dönüştü. Şimdi toprak bu suyu emecek. Köklerim de onlarla beslenecek. Böylece baharı taptaze yapraklarla karşılayacağım ve pespembe elma çiçekleri açacağım. Güneşin ışığıyla odamı aydınlattığı bir sabah yine aynı sesle uyandım. Tık, tık, tık. Yine rüzgar mı başladı yoksa diye merakla çıktım yatağımdan. Ama hayır, dışarıda hiç esinti yoktu. Ağacıma baktım. Filizlenmeye ve çiçeklenmeye başlayan dalını bana doğru uzattı. Oley! Yemyeşil yapraklar geri geldi diye zıplamaya başladım. Bu anı uzun zamandır bekliyordum ve çok mutluydum.
İlerleyen günlerde ağacımın yaprakları iyice büyümüş, elmalar da olgunlaşmıştı. En güçlü dalında yine salıncağım asılıydı. Gölgesinde uzanırken yaprakların hışırtısı bana yeni öyküler anlatmaya başlamıştı. Ben de bir yandan hayallere dalıyor, bir yandan da dökülen elmaları afiyetle yiyordum. Siz de bazen ağaçları duyabiliyor musunuz? Bunu gerçekten çok merak ediyorum.